Şu dünyadaki en mutlu kişi. Güvendim. Şu dünyadaki en soylu kişi. Eli tutuşsa, birlik olsa, uzandık sonsuza.
Bağlarda büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Senin aşkın kalbimde çıkmaz sokak yol gibi.
Seni tanıyalım.
Ben Yasin Yassıçayır, Karabüklüyüm. 25 yaşındayım. Mısırcılık yapıyorum. Karabük'te 100. yılda çılgın mısırcı olarak tezgahım var. Orada elde ettiğim geliri şehir şehir gezerek, özel çocukların okuluna giderek mısır dağıtıyorum. Özellikle de mısır kostümüm var. Onların okulunda çocuklarla oynayarak hem onları eğlendiriyorum hem mısır ikram ediyorum.
Bugün de Zonguldak'a geldin. Neler söyleyeceksin?
Bugün de üçüncü şehrim Zonguldak'a geldim. Çocukları mutlu ettiğime inanıyorum. Hem onlarla oynadık hem onlara mısır ikramında bulunduk. İnşallah 81 ili şehir şehir tek tek gezerek çocukları mutlu edeceğim, mısır ikramında bulunacağım.
Senle bizim sonumuz sanki kara gibi, limon çiçeği.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Canım feda yoluna kardeşim, tüm insanlara.